Selam, kısa bir vloguma hoş geldiniz. İlk önce saçımı yapıyorum. Saçımı düzleştirmeyi tercih ettim. Küçük bir makyaj yapacağım. İlk kaşımı ve kirpiğimi sabitleyeceğim. Sonra ise buradaki tanları vuracağım. Ve bu hafif renklendirmek için ruj vuracağım. Üstüne de lip oil çok güzel oluyor diye lip oil vuracağım. Bu body mist'in kokusu gerçekten güzel diye bunu vuracağım. Sıra aksesuarlara geldi. Ben aksesuar olarak yüzük tercih ederim hep. Ve kombinim böyle. Şimdi çıkıyoruz. Gerçekten hava da çok güzel. Kedime bay bay diyorum. Burada yol çekiyorum gidiyoruz diye. Ve geldik. Burada Jennie gördüm. Gerçekten şok oldum. Ve Jungkook'u da gördük. Bugün işte gözlükleri deneyeceğiz. Çok korkunç ve eğlenceliydi. Bu defa değişiklik olsun diye sushi yiyeceğiz. Bu da yine kendim çekiyorum. Ve sushiler geldi. Gerçekten de çok lezzetliydi. Ve dondurma yemeye geldik. Burada da bowling oynayacağız. Çok güzel attığımı biliyorum. Artık her şeyi denediğimiz için eve gidiyoruz. Şimdi iniyoruz. Üç kat indikten sonra artık dışarı çıkıyoruz. Ve arabadayız. Bu kadar. Bay bay.